Evet. Şu anda Mersin üzeriyiz. Bu denizin kenarındaki güzel şehir Mersin. İrtifamız dokuz bin beş yüzden altı bin beş yüz alçalma talep ettik İncirlik'ten. İncirlik yaklaşma altı bin beş yüz Doğankent rotasına devam etmemize serbest kıldı. Doğankent rotasında V F R noktası Adana'nın e, Doğankent'e doğru e, altı bin beş yüze doğru beş yüzlük varyoyla alçalmaya devam ediyoruz. Şöyle kokpitten manzaramı paylaşayım sizlerle. Mersin limanını ve stadyumunu görebiliyorum. Tabi video çekmem çok kolay olmuyor. Ama Akdeniz'i gün batımında böyle güzel bir şekilde görüyoruz. Bu arada gün batımı geliyor artık.